300-400 bin TL'ye alabileceğiniz konforlu ve güçlü arabalar. Honda Accord. Ülkemizde bir süredir bulunmayan bu model, Amerika Birleşik Devletleri'nde en çok satan otomobillerden birisi. Spor görünüşü, güçlü ve sorunsuz motoru ile tercih edilebilir. Konfor olarak çok üst düzey diyemesek de, Accord, kesinlikle bu sınıfın en keyifli otomobillerden birisi. Bu fiyatlara 200 bin kilometreyi aşmamış 2009-2011 model Accord bulabilirsiniz. Volvo S60. Güvenlik, heybetli duruş, sade iç tasarım ve üst seviye yol tutuşu ile S60'ın içindeyken askeri araçta gibi hissedeceksiniz. Farklı motor seçenekleri olması performans içinde yakıt tasarrufu içinde kendinize uygun S60'ı bulabileceğinizden eminiz. 2009-2012 arası farklı seçenekleri ile bu fiyatlara S60 bulabilirsiniz. Ford Mondeo. Focus'un küçük iç hacmi aksine geniş, rahat bir model olan Mondeo, çok güçlü iskeleti yüzünden Cumhurbaşkanı korumaları, özel görev için kullanılan bir otomobildir. Yol tutuşundan bahsetmeye bile gerek yok fakat çok keyifli bir sürüş deneyimi olduğunu söyleyebiliriz. 2010-2012 model dolu paket Mondeo, bu fiyatlara bulunabilir. Mazda 6. Hem Japon olsun hem lüks olsun dediğinizde önünüze pek fazla seçenek çıkmaz. Nadir örneklerden birisi olan Mazda 6, iyi bir konfor size sunmasının yanında, sınıfının en iyi yol tutuşlarından birine sahip. Sorun çıkartmayacağını söylemeye gerek yok. 2010-2011 düşük kilometre bir Mazda 6 bu fiyatlara alınabilir. Alfa Romeo Giulietta. İtalyan, dış görünüşü ile oldukça dikkat çekici. Gittiğiniz her yerde ilgi odağı olacağına emin olabilirsiniz. Tüm motor seçenekleri ile iyi performans veren Giulietta, listedeki diğer araçlardan alt segment olmasına rağmen fiyatı yüksek. Malzeme ve işçilik kalitesinin iyi olduğunu söyleyebiliriz. 2012-2013 model düşük kilometre bu fiyat bandına bulunabilir. Jaguar SV X-Type. Farklı olmak isteyenler buraya. Jaguar, 2.5 litre motoru ile, kalitesi ile, marka algısı ile sizi Nirvana'ya çıkaracaktır. Bu fiyatlara 2006-2009 arası bir Jaguar sahibi olabilirsiniz. Diğer seçenekler ise Toyota Avensis. Sorunsuzluğu ve kalitesiyle. Opel Insignia. Konforu ve güçlü motoru ile. Peugeot 508. Kaliteli işçilik ve şıklığı ile. Renault Laguna, Talisman ve Latitude. Yaygın servis ve yedek parça ağı ile.
Audi A4, A6, BMW 3 serisi, Mercedes C serisi ve Volkswagen Passat, Sisi. Premium özellikleri ve konforu ile tercih edilebilirler.